Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere ders çalışırken nasıl motive olabiliriz bundan bahsedeceğim. Haydi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben birinci madde olarak yanıma su almayı tercih ediyorum. Çünkü su içerken daha güzel yapıyorum ben. Siz istediğiniz bir içeceği alabilirsiniz ama ben su almayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, ben ikinci madde olarak renkli kalemler ve renkli eşyalar kullanıyorum. Renkli kalemlerle yazmak bence motivasyonu artırıyor ve bu şekilde ders çalışmaya daha çok motive olabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz de benim gibi bu şekilde renkli kağıtlar, renkli kalemler kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim bir diğer taktiğim ise telefonları masadan kaldırmak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bir diğer maddem ise YouTube'dan Pomodoro tekniği. Pomodoro tekniği ile daha düzenli ve daha iyi ders çalışabiliyorum. Pomodoro teknikleri 20 dakika 5 dakika ara, yarım saat 10 dakika ara şeklinde veriliyor. Ve burada da Pomodoro tekniğinin nasıl olduğunu size gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ders çalışırken bu şekilde soruları dediğim gibi zaten kontrol ediyorum. Ve doğrularımı yanlışlarımı burada işaretliyorum ve kaç yanlışım olduğunu yazıyorum. Ve daha sonra bunları çözmeye çalışıyorum. Bir diğer şey ise kolay konudan zor konuya doğru ilerlemek. Böyle daha kolay oluyor ve daha iyi oluyor. Arkadaşlar diğeri planlı çalışmak gibi bir şey. Her şeyimi kategorisine göre ayırıyorum ve bu şekilde her şeyin nasıl olduğuna bakabiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoya kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın.